Vermedim diye cuma namazına gelmişler. Benim ayakkabılarımı çalıp gitmişler. Eve kadar yalın ayak yürüdüm ya.
Ne oldu Faruk?
Sorma Mehmet amca ya. Camide ayakkabılarımı çalmışlar. Bu veletlerin işi olabilir. Bulacağım ama.
Hocam bunlardan korkulur.
Sorma ya.
Dedim sana başımıza iş açacaksın diye, değil mi?
Bir şey olmaz oğlum ya. Macera oldu hem, fena mı?
Fena tabii. Ya kanka bak, ailemizin durumu ortada. Zaten bir şey de yaradığımız yok. Bari çalışıp maddi destek olalım.
Haklısın kanka. Onu ben de düşündüm. Hatta aklımda birkaç yer var. Birlikte bakarız.
Senin aklında olan birkaç bir yer bana hiç güven vermiyor ama mecbur bakacağız, ne yapalım.
Oğlum ben de sen karışma.
Orhan Bey, bizim çocukların aklına şeytan mı girdi acaba? Ne yapsak, bir hocaya götürüp dua mı okutsak ha?
Ne şeytanı ya? Bunların aklına gelen şeytanın aklına bile gelmez. Başka bir şey bu, başka bir şey.
Takma bey, milletin çocukları neler neler yapıyor.
Yahu daha ne yapacaklar kadın? He? Bir yağmur olup insanların üstüne yağmadıkları kaldı ha. Ama onu da beklerim bunlardan.
Abartma bey. Bizim çocuğun ağzı var dili yok.
Arkadaşlar bizim bu Umut'un babası yok mu? Hayatınızda görüp görebileceğiniz en cimri adam. Bunlarda bir araba var, yetmiş altı model. Araba yetmiş altı model ama bir tane değişen parça yok. Full orijinal. Hatta kontak bile değmemiş arabaya. Satın alırken bayiden eve çekiciyle getirmişler. Neyse geçen gün bir baktım Ragıp amca arabayla geziyor. Dedim herhalde rüya görüyorum. İmkansız çünkü. Dedim ki amca sen arabayla gezer miydin ya? Maazallah suyla çalışmıyor bu dedim. Haklısın evladım. Normalde gezmem de akşam arabayı satıyorum. Depoda yakıt vardı, onu bitirmeye çalışıyorum dedi. Lan Ato sen ne gülüyorsun lan? Senin baban da davulcuyu beleşe getirmek için annenle düğününü Ramazan ayında sahur vakti yapmadı mı?
Seninki de fena değilmiş lan Ato.
Beterin beteri de varmış derler.
Benim babamınki cimrilikten değil oğlum. Tasarrufu seviyor adam.
<laughs> Yerim öyle tasarrufu. Güneş paneli bile böyle tasarruf sağlamıyor.
Ee, iktisat eden bereket bulurmuş.
Çok doğru ama bu iktisat sayılır mı emin değilim.
Ben eminim sayılmaz.
Oo Ragıp Bey, sen arabayla gezer miydin ya?
Sen bana şuradan yarım kilo Adana kebaplık tavuk kıyma tart bakayım.
Tavuk mu? Adana kebap etten olur Ragıp Bey.
Tavuk daha güzel. Sen bana tavuk tart. Hop hop kasap efendi. O tavuğu ambalajından çıkarın lütfen. Nereden baksan o ambalaj elli gram. Biz de parayı sokakta toplamıyoruz kardeşim.
Ya ben o kadar memleket gezdim. Olmaz dediğim her şey oldu. Ama ben senin kadar paracı, cimri, kılıbık, adi, şerefsiz, namussuz, cibiliyetsiz, haysiyetsiz birini görmedim ya.
Kasap efendi ne yapıyorsun ya? Biraz seviyeni takın.
Pardon Ragıp Bey, biraz hızımı alamadım da. Kusura bakmayın. Buyurun etiniz. Pardon, tavuğunuz. Yani ambalajsız tavuğunuz burada.
Yok tamam tamam sorun değil. Şu toz biberi de alıyorum senden olsun. Sabahtan beri saydırıyorsun. Ödeşmiş oluruz. Bunu da hesaba yazıver.
Sana az bile de neyse. Peter.
Ulan keşke kesmeseydim adamı da biraz daha saydırsaydı. Karabiber de aradan çıkardım.
Kanka bizim bir arkadaşın tanıdığının kuzeninin fırını varmış. İki tane tecrübeli ustaya ihtiyaçları varmış. O da bizi önermiş. Şimdi gidip orada işe başlayacağız.
Oğlum ne ustası ne tecrübesi. Biz fırından ekmek almayı zor beceriyoruz.
Oğlum bir şey yok, sen bana bırak. Ateş yanıyor. Hamuru atıyorsun, pıt ekmek çıkıyor.
Ne kadar da basit indirgedin öyle. Hadi gel gidelim bakalım. Kanka be. Kendi alın terimizle kazandığımız ilk ekmeğimizi de aldık. Çok duygulandım be.
Vallahi ben de öyle kanka, aşırı havaya girdim şu an. Bak biraz daha geliştirelim kendimizi. Böyle insansız hava araçlarıyla ilgili projelerim de var.
Oğlum bir dur ya. Ya tırnaklı pide yapmaktan insansız hava aracına nasıl geçiş yapıyorsun? Ya senin var bir ayarın yok ha.
Ne ulan bu hava? Alanya'yı vali mi oldunuz haylazlar?
Ne vali olması kasap? Ekmeğimizin peşindeyiz.
<laughs> Hadi lan oradan.
Koş lan koş, ekmeğimiz çoluk çocuk.
Ekmeğimizin peşindeyiz derken bunu kastetmemiştim kasap.
Yürü hadi yürü.
Ne yapıyorsun lan ha? Bu bizim alın terimizle kazandığımız ilk ekmek.
Abi ben poşeti görünce oyuncak sandım.
Ah be çocuk. Hayır oyuncak değil bu. Ama bir daha böyle şeyler yapmayacağına söz verirsen biz sana oyuncak da alırız.
Tamam abi söz. Alır mısınız gerçekten?
Alırız alırız.
Evet, seyirci çok güzeldi. Ah, tam zamanında Al Beni'ye bayılıyorum. Aa, çikolatası, karameli, bisküvisi. Hiçbir şey değişmem biliyorsun. Al Beni de hiç değişmedi zaten. Yıllardır hep aynı uyum. Bazı şeyler böyledir. Sevenlerini asla yanıltmaz. Modası hiç geçmez. Tecrübeyle sabit.
Modası geçmeyen lezzet Al Beni.
Çikolata, bisküvi, karamel uyumu bu. Al beni al.
On dakikada mı getiriyorlar? On dakikada evine mi getiriyorlar?
Nasıl?
On dakikada evine mi getiriyorlar?
Getir ismini on sene önce muhtemelen böyle duydunuz.
On sene mi? Bunu görünce aklınıza ne geliyor?
Getir. Getir getir. Ortama ses getir. Emzikle sessizlik getir. Türk kahvesiyle koyu sohbetler getir. Getir büyükte market alışverişinin tamamını uygun fiyatlara getir. Mendil getirmeyelim. Hadi arkadaşını kendine getir. Getir, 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 getir. Getirecek ne varsa getir.
Ben acıktım. Pizza?
Getir yemekle sıcak sıcak getir.
Buna da yüklesek mi çocuklar?
Ona yüklenmiyor İlber hocam. Türkiye on yıldır Getir'le alışverişte hıza, yeniliklere, rahata kavuştu. Gelecek on yılda da çok daha fazlasını getirirse getir getirir.
Getir bir mutluluk getir.
Ben de getire geçtim.
Biraz da Cif krem mucizesini mi övsek?
Cif kremle temizlik şaka mı ya? Resmen yeni gibi oldu.
Her temizlikte kocaman bir vay be çekiyorum. Vay be.
Başka bir seviye gerçekten. Vay.
Cif krem mucizesi. Zorlu kirleri bile yüzde yüz çıkarır. Deneyenler çok iyi bilir. Mucize temizlik. Cif.
Sen de katıl derim, katıl.
Bugünlerde Türkiye katılım yöntemiyle ev, araba alma konusunu konuşuyor. Ve herkes bu konuda bir şeyler söylüyor. Peki siz ne diyorsunuz?
Beş ayda ev mi verirler?
Dediler. Dinlemedik Müge Hanım. Katıldık. Beşinci taksidi ödediğimizde katılım evimden aradılar.
Mahallemizde o çok sevdiğimiz evi aldık.
Yerleştik bile.
Canım benim, güle güle oturun.
Bankaya gitmeden faizsiz, peşinatsız araba alamazsın diyenler oldu. Meğer katılım evimin arkasında yüz binlerce ailenin gücü varmış. Sabit taksitlerle arabamı aldım. Buraya da onunla geldim.
Arabanın taksidi bitince de bir eve girersin artık.
Neden olmasın?
Müge Hanım, kefil isterler. Dosya masrafı, o su bu su, o işin maliyeti çok olur dediler. Katılım evimde hiçbiri yokmuş. Ticari aracımı aldım. Şimdi sırada dükkanı almak var.
Hayırlı işleriniz olsun. Ev, araba alma hayallerine kavuşmak için katılım evimin gücü ve yüz binlerce katılımcısı seninle. İyisi mi beni dinle. Sana en uygun ödeme planıyla anahtarına kavuşmak için...
Sen de katıl derim, katılım evim.
Bu hayatta bildiğiniz bir Kenan İmirzalıoğlu var.
Kestik.
Ama bir de Kenan var.
Gençler, yer var mı?
Gördün mü? Bulmuş kendi gibi yakışıklıyı. Hayatın ritmini yakalamaya hazırsan fazlası için Teonef'le sıra sende.
Adım Mehmet Nuhoğlu. Sigaraya ortaokuldayken başladım. Tad alma duyum, koku alma duyum tamamen kalmadı. Hala kabullenemiyorum. Bu bana nasıl olur diye.
Hiç beni dinlemedi. Sonra bu hastalık başına geldikten sonra beni çok iyi anladı ama iş işten geçmişti.
En son bu cihazı almak zorunda kaldım.
Sen çok güzel bir şekilde konuşuyorsun. Kendini.